Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine birileri havlamaya başlamış. Neymiş? Ben kaçıyormuşum, bilmem ne yapıyormuşum. Kimseden kaçtığım yok. Şu an evimdeyim. Çok zaman deredeyim. Ee, bizden ayrılan kişiler şu an e, bir zamanlar at kafa dedikleri e, onun ihbarı yüzünden derede savağı, motoru, her şeyi alınan kişinin yanına yalakalığa gitmişler. Bu biraz onur gurur meselesi. Hem adama at kafa diyorsunuz, hem adam sizi derede ihbar ediyor. Motorunuz, savanız, her şeye gidiyor. Jandarmalık oluyorsunuz. Ekmeğinizle oynuyor. Ama demek ki onur gurur bir yere kadar sizde. Düne kadar abi dediğiniz, usta dediğiniz kişiyi e, sırf başkalarına yalakalık yapmak için kötülemeye gidiyorsunuz. Ne diyeyim? Kişilik haysiyet meselesi. Zamanında gittiğiniz iyi oldu. Teşekkür ederim. Her şey güzel, sıkıntı yok. Ee, benim rahatım iyi, keyfim iyi. Derelerde altın çıkartmaya devam ediyoruz. E, gidenlerin yeri çabuk doldu. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. O kendi kendine havlayıp duran kişi de takmıyorum seni. <laughs> Yok gel duelle yapalım. Yok bilmem ne yapalım. Lan sen kimsin? Kimsin sen kim? <laughs> Ben her havlayan köpeğe taş atacak olduktan sonra yolumu bulamam. O yüzden umurumda değilsin. Takmıyorum seni. Benim yerim belli, adresim belli. Derelere çıkıyorum. Hani sen varsın yoksun umurumda değilsin yani. Sen eee, diğerlerine yalakalık yapmaya devam et. Eee, bizden düşen çürük elmalar da sana yalakalık yapmaya devam etsin. Biz yolumuza devam. Her şey çok güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Altın çıkartmaya devam. <laughs>